Uyudu hemen ya.
Ha iyi işte, ne güzel.
Ne güzel heveslenmiştim. Azıcık daha oynarız diye. Vallahi küt diye gitti.
Canım nasılsa sabah erkenden uyuyacak, siz sabah devam edersiniz.
Öyle yapacağız mecburen.
Öyle işte.
İyi misin?
Evet. Neden?
Selin.
Sen Cevher için soruyorsun değil mi? Aa!
Sormayayım mı?
Mesut. Bu adam bize en kötüsünü yaşattı. Evlat acısı yaşattı, ha?
Evet.
Yani tabii Allah korusun da bence onun üstü yok. Yani bizim artık korkacak bir şeyimiz yok Mesut. Kaldı ki ben korkarak yaşamayı kabul etmiyorum. Yani Cevher yüzünden kendime de kızıma da bunu yaşatmayacağım.
Sana da cesaretine de hayranım.
Yapmaya.
Ayşecan uyudu.
Demin söyledin.
Yani uyuyor. Uyuyor yani.
Yani?
Yani biz uyumamayabiliriz.
Ha. Sen şu meseleyi diyorsun. <laughs>
Arka Sokaklar yeni bölümüyle yarın akşam Kanal D'de.